Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. En sonu beklenen video geldi arkadaşlar. Bugün güvercinlerimize karışma bırakma videosunu çekeceğiz. Çoktandır çekemiyoruz. Hatta yaklaşık bir 10-15 gündür böyle hiç kuşları bırakırken çekemedik arkadaşlar. Kuş geldikten sonra falan çektik. Bugün arkadaşlar kuşları tam bırakırken çekeceğiz. Fazla lafı uzatmayacağım. Hemen kuşlarımızı bırakacağız. Çünkü zaman daha geç olmadan. Bugün hava biraz rüzgarlı hem de bulutlu. Biz gene de bırakacağız arkadaşlar. Toplamda arkadaşlar 50 tane güvercinimiz var. 2 tanesini zaten biz eliyoruz sürekli. Bir kırmızı vardı, bir tane de çakmaklı vardı. Hafiften rahatsızdı. Onları ayırdım zaten arkadaşlar. Bak çütlü yerimizden arkadaşlar sevk güvercinlerimizin kuşlarını da kapattık. Şimdi hemen etrafımızda bir iki tane kuşçu kaldı. Onlar da güvercinlerini indirirse hemen bize bırakıp bizim güvercinlerin gidişini seyredeceğiz. Sizden tek ricam, videonun başında söylemek istiyorum. Kanalımıza kesinlikle abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü kanalımızı güzel bir yerlere getirelim ki biz de daha güzel videolar çekelim. Hava da zaten buz gibi. Hadi hemen başlayalım. Güvercinlerimizi bıraktık. Arkamızda hemen bir tane kuşçu vardı. Bir türlü kuşunu indirmedi. Biz de bıraktık. Bak ona çarptı tekrardan. Sürekli birilerine takılıyoruz zaten. Bak. İnşallah bir an önce kurtulur o kuştan. Bak. O kuşun sıkıntısına bak, kuş çıkamıyor. Bak şu arka bölümün hepsi arkadaşlar. Bak kuş gitmeye çalışıyor. Kuştan dolayı çıkamadı bir türlü. Bak. Bak bizim kuş gitmeye çalışıyor. Kuş bırakmıyor bir türlü. Şimdi çıkar ama. Bak bak çık. Hadi oğlum hadi.
Bak kuşlar bak. Şu birkaç taneden bölebilseydi. Hadi lan. Heh. Yarısından kurtuldu. Bak miskiler hemen çıkacak. 3 tanesi kaldı bak arkada kuşun altında. O üçü de gitseydi bir türlü. Daha bir de kuşu kovalıyor, gördünüz mü? <laughs> Vallahi yine yapıştı. Hadi lan. İkidir bu videoda buna denk geliyor. Bak kuşlar akmaya başladı. Heh, miskiler bir kurtulsun. Sıkıntı şu arkadaşlar. Karışması mühim değil, bölüp gidiyor da gene. Ama sürekli içinde bir tane kalıyor veya bizim bir tane iki tane aşağı çekiyor. Ondan sonra kalıyor. Bak kuşlarımız gidiyor arkadaşlar. Bak iki tanesi daha duruyor. Bak şuna bak nasıl çubukluyor. Bak. Güvercinler de bak bunlar da hemen dibimizde uçtuğundan dolayı bazen bizim kuştan da beni bulanıyor yani. Bakalım bugünün kısmında nasıl bir şey olacak. Bak kuşlar gidiyor arkadaşlar. Bak yavaş yavaş kaybolmaya başlıyorlar. Bak gidiyorlar. Bunlar var ya tam bir adam ya. Ben bu kuşlar bak şu an daha tedirginim. Niye hepsi daha yavru çocuk diye. Ama ben bu kuşları seneye düşünemiyorum. Niye de maşallah var ya. Herkes yoruma bir maşallah yazmayı unutmasın arkadaşlar. Bak gidiyorlar. Şöyle tek gelsinler var ya. Daha güzel yemin ederim. Bak. Bak kayboldular iyice. Bak havada karabalığa gitti bak. Burada belli ediyor mu bilmiyorum ama o kadar. Bayağı bir uzak arkadaşlar. Bak. Kayboldu güvercinler.
Bak buradaki kuşlar da daha dibimizde uçuyor arkadaşlar. Bir şey diyemiyoruz ki, ne diyelim biz. Islık sesini belki duyuyor musunuzdur? Bak bu sefer hemen diğer önümüzdeki çocuklar uçurdu. Bak şuradalar. Bak güvercinlerimiz arkadaşlar. Ta şu tepeye, şu arabana yapıştılar. Bak. Bu karışmanın var ya hastasıyım yemin ederim. Dediğim gibi 3-4 tane kuşum olsa gene onu bırakma hevesi var ya bende. Bir türlü kırılsa bile ama vallahi çekemiyorum. Sadece işlerim müsait olsun her gün bırakırım. Her gün. İşler biraz sıkıntı. O yüzden önceliğimiz her zaman iş. Sizin de olsun arkadaşlar. Onlar da burada uçuyor. Bak şu bir tane benim ama. Onun yüzüne kaçtı. Burada kaldı. Burada ise arkadaşlar. Bak elvanlarımız bu kısımda burada böyle duruyor. Dur bir kümesi açalım böyle gösterelim. Maşallah. Birkaç tane arkadaşlar kanatlarını falan yoldum. Kanatlar geldikçe katacağız. Bak işbirimiz nasıl? İsbirimiz. Bir maşallah harız arkadaşlar. Heh, bir de şunu söylemeyi unuttum. İspir sayımız arkadaşlar. İspirlerden yana kısmetimiz her zaman var. Bak bir tane ispir yakaladım arkadaşlar. Bu ispiri yakaladım. Bunu da bugün yakaladım arkadaşlar. Bak bu da zaten bizim ispirimiz. Maşallah. Bak nasıl. Bir de ayna falan bir takım taksam var ya çok güzel olur. Bir de diğer tarafı hemen gösterelim. Burası da bizim diğer karışık işte buralarda bak. Atmacam burada arkadaşlar düzeldi. Bak arayı kapattı. Şunlar da Hollanda'mızın bir tanesi burada. Şu da bizim zaten uçan ispirimiz.
Arkadaşlar bakın şu tarafta öyle bir karabalık var ki bak. Karabalığı gördünüz mü? Şu an herkesin güvercini orada toplandı arkadaşlar. Size bir şey diyeyim mi? Orada var ya yaklaşık 5-6 bine yakın bir güvercin var. Bak. Göze görülecek kadar uzakta. Bak bir parça orada. Bir parça da hemen şurada. İkisi de baya bir karabalık. Bizim güvercin ya şu kümede ya da şu taraftakinde. Bakalım nasıl bir şey bugün olacak. Sabırsızlıkla ben de bekliyorum. Bir an önce hava kararsın bak. Ezan okumaya başladı. Kuşlar yavaş yavaş eve gelmeye başlayacaklar. Bak. Şu tarafta da var. Şu taraflarda da var. Güvercinler yavaş yavaş eve gelmeye başlıyorlar arkadaşlar. Bak. Ama daha da bayağı bir uzaktalar. Bak bak şu açıya bak. Bak nereden nereye. Vallahi ben gözümle zor görüyorum. <laughs> Bak. Heh, şu an biraz yakaladım. Bak o iki parçaya bölündü. Bak burada da bir parça var. Burada da bir parça var.
Bak bir parça da arkadaşlar daha burada. Bizim güvercin şu an nerede bilmiyorum. Ya şurada ya şu üstteki de olabilir. Ya da bu yukarıda da olmuş olabilir. O yüzden daha bekleyeceğiz. Bak kuşlar eve gelmeye başladı. Daha da etrafımıza güvercin uçuyor arkadaşlar. Bak. Bugün ama her taraf arkadaşlar bulutlu. Bak hiç açık bir alan yok.
Kuşlar arkadaşlar eve gelmeye başlıyor. İyice kısaya gelmeye başladılar bak. Kuşlarımız şu an bu tarafta. Bak gene yukarıya doğru gidiyorlar. Işığımızı falan yaktık biz arkadaşlar. Kuş artık evin üstüne yavaş yavaş gelsin. 3 tanemiz ama erken kaçtı geldi. Hava iyicene karardı zaten arkadaşlar. Bak, kuşlarımızı böldü arkadaşlar. Bu kuşların eve gelişi. Bugün maşallah güzel geldiler. Bak. Ama bak şu kısım komple bizim değil. Bak şu arkadaki var ya. Şu hızlı uçan taraf bizim değil zaten. Kuş içinde çok olduğundan dolayı kuşu kısaya çekemiyor arkadaşlar. Bak. Kuşun içinde bayağı bir var ama. Kuş gene karanlığa battı. Bak güvercinler şu an kısada dönüyor. İçinde 4-5 tane var. Bunu ben bile fark ediyorum. Bak. Bir kırmızı dönek var gördüm. Bak. Bak üstte de birkaç tane var, hep açacaklar. Bak şu kısımdan şöyle. Ben iki taneyi fark ettim arkadaşlar. Şu kısımda şöyle. Güzel bir şekilde konarsa dönek bizde. Kırmızı dönek kondu arkadaşlar. Bak hemen şurada. Biz gidip şunu iplen almaya bir çalışacağım. Bakalım.
Kırmızı direkt döndü arkadaşlar. Yerinden kımıldamıyor. Bizim kuşlarımızdan daha çok olmadı. Bitişikte de aksine damda varlar. Güvercinlere daha bir aksine ürküyorlar. O yüzden bakalım, öplen alabilirsem almaya çalışacağım. Çünkü bitişikler sıkıntı arkadaşlar. Damla falan varlar. Işığı kapatsam bizim kuşumuzun çoğu havada kaldı. Bak bizim kuşumuzun daha hemen hemen yarısı yoktur. O yüzden bir an önce ben şunu alsam diğer kuşumuza bakacağız. Bu kuşu tutmak arkadaşlar biraz zor olacak. Herhalde bu kuşu da tutamayız biz. Bak tam köşeden astırıyor bak. Bu şerefsizlere yaklaşılmıyor ki. Yoksa öpün tam önünde duruyor. Gitsem birden karım zaten. Bak yaklaşılmıyor zaten. Kendi kuşumuzun eksikliğinden dolayı ışığı da kapatamıyoruz. Ama mecbur şu an kapatacağız. Işığı kapatsam da bu kuşun hiç gireceğini sanmıyorum. Yine de şansımızı bir deneyeceğiz. Bakalım kısmette varsa tutarız zaten. Kısmette yoksa da işi gücü rast gelsin. Şimdi ışığı kapatacağım arkadaşlar. Yuvanın için ışığı açık kalacak. Birkaç arkadaş geçen videomuzun yorumunda şey yazmıştı. Yuvanın ışığını aç diye. Arkadaşlar yuvanın ışığı zaten açık kalıyor. Projektörü kapattı mı dam zaten zindan oluyor. Tek yuva açık kalıyor. Zaten öyle yapıyoruz. Yoksa zor olacak yani. Biz gene de hemen kapatıp şansımızı bir deneyeceğiz. Arkadaşlar güvercinimizi yakaladık. Kırmızı döneğe. Mecbur öplemek zorunda kaldım arkadaşlar. Tekte sekide kaldı, yoksa kalkacaktı. Ama helal olsun, kimin kuşuysa hiç arkasına bile ama bakmadı. Maşallah diyelim. Bizim de zavallı bir tane göğümüzle beraber öplemek zorunda kaldık. Numarasız bir tane göğümüz vardı. Geldiğinde kaçıp gidemedi ama sekede de vallahi helal olsun, burun eğdirmedi. İki ayağında ceza işlemesi var kırmızı Galatasaray. Maşallah diyelim. Neyse şimdi de bakalım arkadaşlar bizim eksiğimiz var mı? Kuşumuzu saymamız lazım. Arkadaşlar ilk kırmızı döneyi tuttuk. Videoda demiştim kuşumuzun daha yarısı yok diye. Bir 10-15 tane daha kuşumuz sonradan geldi. İçinde bir göğ dönek bir de göğ geldi arkadaşlar. Göğün de ayağında bir kırmızı bir de sarı klips var. Şeyinde de göğ dönekinde de kırmızı takım var sadece. Kısmetimize bunlar varmış. Bizim kuşumuzu da saydık arkadaşlar. 3 tanemiz de bizim eksik. Bakalım sabah gelecekler mi? Sabah belli olur. Bu saatten sonra gelmezler. Saat baya bir geç oldu zaten. Kısmetimize bunlar varmış. Bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar abone olmayı ve bir beğeni atmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.